NLP ile zihnini yeniden programlamaya hazır mısın? Hazırsan sana şimdi bu videoda çok kısa bir şekilde bir NLP tekniğini anlatacağım. Bu NLP tekniğiyle hayatında olan negatif olayları çok rahat bir şekilde çözebileceksin. Hemen başlayalım. Eğer hayatında istemediğin, kötü giden bir şeyi yaşamışsan, avuçlarını açıyorsun. Bir tarafa kötü giden o olayı, istemediğin o olayı görüntülüyorsun, görselleştiriyorsun. Hemen ardından da o olayın o tam tersi, yani seni mutlu eden halini hayal ediyorsun ve ikisini birleştirmeye çalışıyorsun. Tabii seni mutlu eden halini daha fazla birleştiriyorsun, ışığını artırıyorsun, renklendiriyorsun, renklendiriyorsun. Seni rahatsız eden tarafıyla beraber birleştiriyorsun ve ellerini kalbine doğru götürüyorsun. Şimdi şu anda bu tekniği dene ve ne fark ettin yorumlara yaz. Daha fazlası için de NLP ile ilgili bir video paylaştım. Orada bulabilirsin fazlasını. Görüşmek üzere.